Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir gün, yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Bugünkü dersimizde yeni ünitemize başlıyoruz. Yeni ünitemizin konusu haber yazıları. Değerli öğrencilerim, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız kanalımızı memnun olacağım. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, haber yazıları konusunu işlerken ders kitabınızın da yanında bulunması güzel olur. Arzu ederseniz ders kitabımızla beraber videomuzu izleyin ve notlar alın. Değerli öğrencilerim, ders kitabımızda Münir Özkul'la ilgili bir örnek metin verilmiş, bir haber yazısı verilmiş ve bu haber yazısı üzerine, haber yazıları üzerinde bilgiler sunulmuş. Ben metni okumayacağım. Metni siz okursunuz. Video uzun olmasın diye okumayacağım. Ben sizi okuyor ve okumuş kabul edeceğim ve bunun üzerine konu anlatımına geçeceğim. Aynı zamanda bizim Kürüm Medya kanalımız ve diğer kardeş kanalımız Metin Kürümoğlu Hocam kanalının bir gazetede haber olması hasebiyle bu gazete haberini de sizlerin nazarına sunacağım arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşacağım ve bu dersimizi bu iki haber üzerine yapacağız. Şimdi değerli öğrencilerim, haber yazıları dediğimiz zaman haberin bir olay ve bir olgu üzerine edinilen bilgi olduğunu unutmadan ortaya koymamız lazım. Haber bir olay ve bir olgu üzerine edinilen bilgidir. Haber metni ise elde edilen bilgilerin gazete, dergi gibi yayın organları ya da televizyon, radyo gibi iletişim araçlarıyla topluma duyurulması amacıyla hazırlanan yazılı metinlere verilen addır. Haber metnini yazan kişi anlatılanlar karşısında tarafsızdır. Olay bütün yönleriyle inandırıcı bir şekilde anlatılır ve konular günceldir. Metinlerin nesnel bir anlatımı vardır. Haber metinlerinde toplumun merak duygusu giderilir. Haber metinleri açık, anlaşılır bir dille yazılır. Değerli öğrencilerim, haberin başlığı kapsayıcı ve ilgi çekici olacak şekilde düzenlenir. Haber metninin giriş bölümü haberin ne olduğunu açıklayıcı özellikler taşımak zorundadır. Haber bu özellikler dikkate alınarak yazılır. Haber metni kendi içinde bütünlük taşımalıdır. Haberlerin toplumun geniş bir kesimini ilgilendirmesine, dikkat çekici ve çarpıcı olmasına, özellikle başlığının kendini okutacak ve dinletecek nitelik taşımasına önem verilir. Değerli öğrencilerim, haberin daha önce yayımlanmamış, duyulmamış olması gerekir. Haber metinlerindeki bilgiler ayrıca güvenilir kaynaklardan da alınmalıdır.
Haber yazma sürecinde bilgi ve belge toplamak kadar onları sınıflandırmak, bir sıraya koymak, neyi yazacağına, neyi yazmayacağına karar vermek de o kadar önemlidir. Bu süreci düzenleyen en önemli tekniklerden birisi beş N bir K kuralına uymaktır ve beş N bir K kuralını habere uygulamaktır. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden veya niçin ve kim sorularının cevabının bir haberde olması okuyucuya önemli bir bilgi sunmuş olacak. Değerli öğrencilerim, haber metinlerinin yazımında haberin türüne ve haberi yapacak kitle iletişim aracına göre de bazı teknikler kullanılır. Bu tekniklerden en çok kullanılanları piramit ve ters piramittir. Piramit tekniği habere ilişkin ayrıntıların metnin sonuna bırakıldığı tekniktir. Ters piramit tekniği ise haberin can alıcı noktalarının metnin başında verildiği, diğer ayrıntıların önem sırasına göre sıraya konduğu tekniğe verilen isimdir. Haber, giriş ve gövde bölümlerinden oluşur. Değerli öğrenciler, haberlerde ve haber yazılarında karşımıza çıkan bazı terimler vardır. Bu terimleri de bilmemiz bizim için fayda sağlayacaktır. Bu terimlerden birincisi ajans terimidir. Ajans, haber toplama, yayma ve üyelerine dağıtma işiyle uğraşan kuruluşa verilen addır. Mesela bizim ülkemizde de hem resmi hem özel ajanslar vardır. Mesela Anadolu Ajansı resmi ajansımızdır ülkemizin. Asparagas terimi ise şişirme haber anlamına gelmektedir. Dekroşe, gazete ve dergilerde yan sütunlara taşan yazıya verilen addır. İktibas, başka bir kaynaktan elde edilen yazının gazetede olduğu gibi yayımlanmasına verilir. Manşet ise gazetelerin ilk sayfasına iri puntolarla konulan başlığa verilen addır. Muhabir, basın ve yayın organlarına haber toplayan, bildiren veya yazan kimseye verilen addır. Sansasyonel ise çarpıcı haberlere verilen isimlendirmedir. Spot terimi ise haber metninden daha büyük harfli puntolarla dizilen başlıktan sonra yer alan haber ayrıntısıdır. Stop press, en son gelen haber anlamında kullanılır. Sürmanşet ise gazetelerin birinci sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlıktır. Sütun, gazete, dergi, kitap ve benzeri yazılı şeylerde sayfanın yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış olduğu dar bölümlerden her birine verilen addır. Tekzip ise yalanlama anlamına gelir. Yapılan bir yalan haber sonucunda haberi yapılan kişi veya kurumlar gazeteye yalanlama yani tekzip gönderir ve gazetede ilgili yerde, sütunda bu yalanlamayı yani tekzibi yayınlamak durumundadır.
Ve bir de tiraj terimi vardır. Tiraj terimi ise arkadaşlar bir gazetenin veya derginin baskı sayısını, yani o ay veya o gün ne kadar basıldığını ifade etmek için kullanılır. Değerli öğrencilerim, haber yazıları gazetelerin dışında dergilerde de yayınlanır. Buna örnek vermek için kitabımızın ikinci metni bir dergi yazısı olarak alınmıştır. Bu metin Alzheimer hastalığının teşhisi hakkında bilgiler içermektedir. Değerli öğrencilerim, dergiler siyaset, edebiyat, teknik, ekonomi, spor gibi konuları inceleyen ve belli aralıklarla çıkan süreli yayınlardır. Süreli yayın demek belli sürelerle çıkan yayınlardır. Bu haftalık olabilir, aylık olabilir. Dergilerde araştırma, inceleme, deneme, gezi yazısı gibi birçok türde metne yer verilirken haber yazıları da dergi sayfalarında yer alabilir. Dergilerde yer alan haberler o derginin alanı ile ilgili olur. Örneğin okuduğunuz haber metninin alındığı dergi bilim ve teknoloji ile ilgili okurlara seslenmektedir ve sayfalarında yer verdiği haberlerin içerikleri de buna yöneliktir. Dergilerde yer alan haberler gazete haberlerine göre daha uzun olabilir. Bu haberlerde ayrıntılara daha fazla yer verilebilir. Dergi haberlerinde habere konu olan alanla ilgili terimlere de yer verilir. Nitekim kitabımızdaki bu dergi haberinde de bunu görmekteyiz. Değerli öğrencilerim, dergi haberlerinde gazete haberlerinde olduğu gibi haberle ilgili fotoğraflara, resimlere, belgelere, tablolara da yer verilir. Değerli öğrencilerim, bir başka e, haber e, kaynağı da internet haberciliğidir. Bu konuyu da önümüzdeki dersimizde e, sorularımızla beraber işleyeceğiz. Değerli öğrencilerim, gazete haberi konusunda şimdi size güzel bir örnek vereceğim. Biliyorsunuz bu korona vakası sürecinde okullar uzaktan eğitime geçti ve bizim kanalımızda, kardeş kanalımızla beraber bu eğitime katkı sunmaya başladı. İşte bizim kanalımızı haberleştiren bir gazete var. Bu gazete Haber Yorum Gazetesi, bir yerel gazete. Bu gazetede kanalımızın yapmış olduğu uzaktan eğitime katkı sürecini anlatan bir haber metni oluşturulmuş ve bu haber metni görsellerle de süslenmiş. Şimdi bu haber metnimizi ve bu gazete haberimizi içeren ve bizim de kanalımızda yayınladığımız haber metninin videosunu sizlerle paylaşıyoruz. Size örneklik etsin, bu konuya örneklik etsin diye paylaşıyoruz. Şimdi bu videomuzu izleyelim. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle şimdi sizi bu gazete haberi videomuzla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Değerli takipçilerim merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet değerli takipçilerim, Bursa İnegöl'ün etkili gazetelerinden Haber Yorum Gazetesi Sayfalarında bizlere yer verdiği, kanalımıza yer verdi. Birinci sayfadan girdiği haberinde koronavirüse karşı online eğitim başlığıyla e, kanallarımızın ismini ele aldı ve kanallarımızla ilgili bilgi vererek haberleştirdi. Şimdi isterseniz habere bir göz atalım ve bakalım Haber Yorum Gazetesi kanallarımızla ilgili neler yazmış. Koronavirüs tedbirleri kapsamında ilk orta ve liseler bir hafta, üniversiteler ise üç hafta tatil edildi. İlçemiz Salih İbrahim Kırcalı Metal öğretmeni Metin Kürümoğlu YouTube'da açtığı Metin Kürümoğlu Hocam ve Kürüm Medya adlı kanallarıyla öğrencileriyle uzaktan eğitim yapıyor. Koronavirüs tatili nedeniyle yapılan üç haftalık tatilde de öğrencilerinin eğitimiyle ilgileneceğini ifade eden Metin Kürümoğlu Hocam şöyle konuştu. Okullarımızda sınıfların kalabalık olması ve daha çok öğrenciye ulaşmak için sosyal medya aracı olan YouTube'da iki eğitim kanalı açtım. Öğrencilerimize okul dışında da bu vesileyle hizmet veriyorum. Okul zamanı dışında bana bu yolla ulaşan öğrencilerime yazılı soruları, T Y T, A Y T, K P S S'ye yönelik derslerde yardımcı oluyorum dedi. Devam ediyor habere, e, Haber Yorum Gazetesi. Başarılarıyla öne çıkan öğretmen. İlçemizde görev yapan edebiyat öğretmeni Metin Kürümoğlu, okulu adına katıldığı yarışmalarda İnegöl'e, İnegöl, Bursa ve Türkiye dereceleri kazandıran başarılı bir öğretmen. Son on yılda okuluna ve ilçemize yüz kırk derece kazandıran Metin Kürümoğlu hocamız, koronavirüs tatilinde de öğrencileriyle sosyal medya kanalı YouTube aracılığıyla ulaşıp eğitim eksikliklerini gidereceğini ve İnegöl'den dünyaya açılan bir kapı olduğunu ifade etti. Evet, haber bu şekilde bitiyor ve siz de ekrandan izliyorsunuz. Görsellerde de kanalımıza yer vermiş. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yaklaşık bir yıldır Metin Kürümoğlu Hocam kanalıyla sizlerle beraberim. Yaklaşık dört bine yakın e, abonemiz orada var. E, üç Mart tarihinde de e, yeni bir e, kanal açtık. Kürüm Medya adıyla. E, bu kanalda oğlumun kanalı. Buradan da siz takipçilerimize destek oluyoruz. Burada da yaklaşık e, iki yüz elli üç yüze yakın yeni abonemiz oluştu ve abone sayımız artmakta. E, dolayısıyla bu kanalımızla da sizlere hizmet vereceğiz. Evet, e, kanalımızı gündeme getiren Haber Yorum Gazetesi'ne çok teşekkür ediyorum e, huzurlarınızda ve gerçekten e, İnegöl ve Bursa'da etkili haberleriyle, e, olaylara farklı bakış açılarıyla e, önemli bir yeri olan Haber Yorum Gazetesi bizi de e, sayfalarında e, değerlendirmiş, bize de sayfalarında yer açmış. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmamanızı istiyorum. Kanalımızda bu süreçte koronavirüs sebebiyle verilen tatil sürecinde eğitim devam edecek. Bana yorumlar kısmından veya açıklamalar bölümündeki mailden ulaşabilirsiniz.
Gerek yerelde, İnegöl'de, gerek Türkiye'de, gerek dünyada kanallarımız, kanalımız izlenmekte. E, hepinize e, bu açıdan destek olma sözü veriyoruz. Her zaman için yazışabilirsiniz ve sorularınızı yöneltebilirsiniz.
Çünkü sorularınızı değerlendirmek Hızlı sorular dışındaki videolarımızı mutlaka takip
Kanalımızdaki videoları izleyerek de eğitim hayatınıza katkılar sunabilirsiniz. Ben tekrar Haber Yorum Gazetesi'ne sayfalarında kanallarımıza yer verdiği için, bizleri tanıttığı için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızdaki videoları izlemeyi unutmayın. Her zaman için bir aile olduk. Gene bir aile kalacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.